Devlet Bey'den Memduh abi bahsediyorsun, Devlet Bahçeli'den. Şimdi tamam, kurucu önder falan söylüyor Abdullah Öcalan için. Milliyetçi Hareket Partisi ilginç. Sen diyorsun ki bu aslında onun kendi cümleleri değil. Bir bir
Hayır efendim, o bir görev adamı ya. Buna bana artık buna ne olur kabul etsinler ya. Ya Devlet Bahçeli'nin vizyonerliği yok. Mesela Mustafa Kemal vizyoner. Misyonerlik görev yerine getirilir. Birisi görev verir ona. Ya Devlet Bahçeli misyoner, misyoner. Çünkü M H P misyoner bir parti. Halen görev devam ediyor. Hala görev devam ediyor. Vizyon yok burada. Hayır, burada vizyon yok. Burada sadece yüklenilmiş bir görev, bir misyon var ya. Bunu ya düşünün ya, ne olur düşünün bunu ya. Benimle kavga etmeyin ya. Bana alay ediyorlar biliyorum Ferit'ciğim, bana hakaret ediyorlar. Ya ben Devlet Bahçeli falan, Allah tövbe tövbe. En çok Devlet Bahçeli ile mahkemelik olmuş adamlardan biriyim ben kardeşim ya. Bahçeli'den ne nefret ederim ne de onu sevdiğim var. Hayır, ben Devlet Bahçeli'nin planını, programını, misyonunu size anlatıyorum kardeşim ya. Ama kimileri benim Devlet Bahçelici olduğumu bile söylüyorlar utanmadan son dönemlerde. Ya ben kimseci değilim ya. Hiç kimsenin yanında da değilim, karşısında da değilim. Benim işim düşüncelerle, eylemlerle. Düşüncelere, eylemlere bakarım. Doğruysa bana göre, doğruysa doğru derim, alkışlarım, söylerim. Yanlışsa yine bana göre yanlış derim. Ya Devlet Bahçeli bir görev verildi Devlet Bahçeli'ye. Fikir değil bu. Ben Devlet Bahçeli'nin yaptığı doğru da demem, yanlış da demem. Adam bir görev adamı. iki bin iki seçimlerini erkene çekti. Yani iki bin dörtte yapılması gereken seçimleri iki bin iki senesine çektirdi. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Ecevit'i istemiyordu. Yeni ve İslamcı bir hükümet istiyorlardı. Potansiyel de vardı. Devlet Bahçeli görevini yerine getirdi. Ülkeyi erken seçime götürdü ve siyasal İslam'ı iktidara getirdi. Sonra abarttığının farkına vardı. Onu o görevi verenler de abarttıklarının farkına vardılar. Çünkü rejim tehlikeye girdi bu sefer. Yani Batı ile uyumlu yürüyemeyecek bir rejime doğru kaydık. Demokratik, laik devletten giderek uzaklaşınca Devlet Bahçeli dediler ki hadi kardeş sana görev düştü. Görevini yerine getir, siyasal İslam'ı bitir. Şimdi Devlet Bahçeli'nin attığı her adım, her adım kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan'ın ve siyasal İslam'ın Türkiye'de bir daha iktidara gelmesini önlemek için. Bugün Y P G ile P Y D ile ilgili yaptığı açıklamada, C H P ile yaptığı kavgada, bütün bunların hepsi Erdoğan'ı ve siyasal İslam'ın iktidarını sonsuza kadar bitirme amacıyla atılmış adımlar. Devlet Bahçeli'nin sırtında yumurta küfesi yok ki ya. Devlet Bahçeli ölmeden önce iki bin ikide yaptığı yanlışın millete attığı, demokratik ve hukuk ve laik sisteme attığı kazığın telafi etmek istiyor. Ölmeden önce şunu bitireyim, Nasıl biter bu? İşte böyle biter. Öcalan'ı affettirerek. Kim adı? Öcalan affolursa kim affetmiş olur? Bahçeli mi? Bahçeli affetmiş olsa ne olur ya? Bahçeli'nin partisinin zaten oyları düşmüş yüzde üçe, yüzde dörde. Bahçeli'nin umurunda değil. Bahçeli ölmeden önce Recep Tayyip Erdoğan'ın Abdullah Öcalan'ı affeden Cumhurbaşkanı olmasını istiyor. Devlet Bahçeli başka ne istiyor? Y P G ile P Y D'nin bulunduğu o bölgede bir Kürt devleti kurulsun ve kurulan bu devletin müsebbibi Recep Tayyip Erdoğan olsun. Ya bunu istiyor. Neden? Ki yapılacak seçimlere gidilirken bunları Erdoğan'ın ve siyasal İslam'ın
E, Memduh abi, e, Erdoğan'ı götürürken kendisini de galiba götürüyor. Yani hani böyle küçük.
ama umurunda değil. Bak Ferit, ilk gün, ilk gece yirmi iki Ekim miydi? iki bin yirmi dört. Hatırla ya, beraber konuşurken sen, ben, Ali var mıydı hatırlamıyorum ama yine galiba bir salı gecesiydi. Sohbet ediyorduk. Ben ne dedim? Devlet Bahçeli'nin artık kendisi yok hesabında. Devlet Bahçeli'nin hesabında bir tek şey var. Ben bu işi başarabilirsem Türkiye'ye olağanüstü bir e, katkı sağlamış olurum. Hatalarımdan kurtulurum. Ama bu halkın geniş kesimleri tarafından, hatta yüzde yetmiş beş sekseni tarafından APO'nun affıyla sonuçlanacağı için kabul edilmeyecektir ve siyasal İslam Türkiye'de bir daha iktidara gelemeyecektir. Diyordum ki başarırsa da Devlet Bahçeli kazanacak, başaramazsa da Devlet Bahçeli'nin umurunda yok. Sarılacak Erdoğan'a, ikisi beraber siyasi kuyuya gömülecekler. Ya açın arşivlerde bunlar hepsini söyledim. Sen zaten genç adamsın, hafızan yerinde. Bizi izleyenlerin de pek çoğunun hafızaları yerinde hatırlayacaklardır. Ben olaylara böyle bakıyorum. Ve halen de kafamda bu net, net. Bunun dışında hiçbir şey düşünmüyorum. Bu bir görev.
Evet. Yıllardan beri yaptığımız yayınlarda bir, yani bizim toplumumuzla ilgili sosyolojik anlamda bir, e, tespitim var. Bunu bir kez daha tekrarlayacağım. Çünkü chatte de görüyorum bazen. Biz maalesef ideoloji ve parti ve lider bağımlılığına saplanmış bir toplumuz. Bu kafadan, bu kafadan kurtulmadığımız sürece bizden bir halt olmayacak.
Ne yazık ki.
Ve çok tehlikeli gün ve çok tehlikeli günler gelecek, göreceksiniz.
Olmuyor.
Aha da işte bu siyasetçiler yüzünden, ama siyasetçilere artık kızmıyorum ya. Artık siyasetçilere kızmıyorum. Sorun bizde. Ya şu yorumlardan bile bazen anlayabiliyorum.
Bravo.
Çünkü niye?
Bravo, bravo.
Memduh abi bilerek çok vicdani bir açılış yaptım. Dedim ki bak, DEM Partili izleyicilerimizin olduğunu biliyorum. Hepsini seviyorum. M H P'lileri biliyorum. AK Partililer var, C H P'liler var. Hepinizi biliyorum. Bura, bu kanal biraz karışık bir kanal. Çünkü adaletli olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Tabii.
Ama ideolojik saplantıya bağlı... Bak şimdi dedim ki elinizi vicdanınıza koyarak yorum yapın bu akşam. Çünkü konu hassas. Şimdi mecliste Biji, Serok, Apo diye bağırarak, bağırarak Bu sorun çözülür mü diye sordum. Vay senin şöyle, sen faşist. Kardeşim öyle değil. Bak sonra sen üzüleceksin. Bak bana inan, ben bizim bu siyasetçileri bir, biraz tanıyorsam sonra sen üzüleceksin. Yani particilik yapmadan bu sorunu halk olarak bizim çözmemiz lazım. Çünkü bunların derdi barış falan değil. Herkes siyasetçi ya, bunların çıkarı var. Hala an-, anlamadınız mı? Yani eğer bunlar gerçekten barış...
Kin, nefret, intikam.
Memduh abi, eğer gerçekten barış isteniyorsa lan o zaman Demirtaş niye içeride?
Ya.
Niye içeride? Kavala niye içeride? Ya da diğerleri niye içeride? Ya da Biji Serok Apo lafına itiraz eden komutanı niye, niye içeri aldınız? Sen şimdi bunu yaparken, oy alacağım diye Doğu bölgesinden bunu yaparken e, diğer taraftan da milyonlarca karşıt görüşü mağdur ediyorsun. E, peki o ölen çocukların, şehit düşen çocukların günahı neydi? Bak ondan diyorum, elini vicdanına koy. DEM Partili izleyicim. Sana da söylüyorum bak. Seni de anlıyorum bu arada. Senin de hakkını biz savunduk burada. Biz gazeteciyiz. Herkesi, herkesi konuşuruz. Ama şu an, şu an bu yapılanlarda bir gariplik yok mu? Anlayamıyor musun şu an garipliği yani? Bir saçmalık yok mu şu an? Yani bir oyun, bir tuzak yok mu? Bir bunu düşünmek gerekiyor bence yani. Sonra bak sen üzüleceksin, bak altını çiziyorum. İşler tersine döner bir gecede. Sonra başlarsın yine yok şöyle devlet böyle devlet diye. Bak yapma. Bizim başka bir şekilde olayı çözmemiz lazım diye diyorum. Bir sorun var burada, bir gariplik var. Öyle nispet yapar gibi mecliste bağırarak olmuyor bu iş. Sen onu dersen karşı, karşıt görüş de var. Milyonlarca insan. Bakma sen, sessiz insanlar, sessiz. Kimse ağzını açmıyor şu anda. Ama ağzını açtığı anda ne olur? Onun için bağırarak, çağırarak değil, nispet yaparak değil, öyle lider mider falan diyerek değil, orta yolu bulmak lazım. Eline, eline silah almış kimse övülemez kardeşim. Eline silah almış bir kişi üzerinden barış gelmez. Buna inan bana. Bak vicdanen söylüyorum bana yani. Kim olursa olsun. Onun için dikkatli olmak gerekiyor ya. Çok hassas diyorum. Ben de abi böyle bir kendimi yani orada ifade etmeye çalıştım. Çünkü biliyorum böyle olacağını. Hemen böyle şey. Sen de işte faşist misin? Barışı istemiyor musun? Ya olur mu öyle şey ya? Ya ne demek ya? Biz gazeteciyiz ya.
Ya anlatamıyoruz bazı şeyleri ya. Ya anlatamıyoruz bazı şeyleri ya.
Kesinlikle.
Ama bizim içimiz dışımız kin, intikam, nefret, ideoloji.
Burada abi harikasın.
Yere batsın ideoloji.
Evet, yere bassın ideoloji, kesinlikle öylesin. Yere bassın lideri de, osu da, busu da, partisi de.
Evet. Yere batsın ideoloji. Evet.
Yani biz toplum olarak bir olmamız lazım. Bu, bu mesela Memduh abi çok güzel bir örnek verdi bak. Sevgili seyirciler, tam da benim demek istediğim şey buydu. Konu buydu. Şimdi bakın ya gerçekten kahrolsun İsrail devleti, tamam mı? Zulüm yapan kim?
Elbette kahrolsun ya.
Zulüm, zulüm yapan kimse, çocukları öldüren her kimse, her kim yapıyorsa bunu, en, en yakınımdaki kişi bile yapsa, dostum da yapsa, ailemden biri bile yapsa kızarım. Anladın mı? Lanet olsun. Yap, yapamazsın. Bebek öldüremezsin. Ama Çözüm Hamas diyerek de barışı getiremezsin. Getiremezsin kardeşim. Hamas dersen barış gelmez. Gelmeyecek. Gelmeyecek. Bu da ona benziyor. Biji Serok Apo söylemiyle orada mecliste bağırırsan bağıra bağıra barış falan gelmeyecek. Tam tersi daha beteri gelecek. Ya böyle bir şey olamaz ya. Yani ben gerçekten toplumun da böyle bölünmesinden çok şey yapıyorum yani tedirgin oluyorum ya. Hani artık aklımızı yitirdik. Ya bu işin Apo'su, osu busu lideri falan yok yani. Biz başka şekilde bir barış ortamını kur-, kurmamız lazım. Ondan dedim herkes elini vicdanına koysun. Barış böyle mi olur? E karşı taraf ne olacak? Ne olacak ya? Şehit düşen askerlerin çocukları falan yok mu? Onlar nerede? Yok, konuşulmuyor. İşte bir tane komutan çıktı bir şeyler söyledi. Adamı içeri attılar.
Evet ya, hapse attılar adamı.
Hapse girdi. Niye abi? Hani ya yanlış da olabilir ama eleştiri hakkı yok mudur ya? Konuşamaz mı? Kon- konuşamaz mı?
Ya bu adam orada adam orada canını koydu ya.
İçeri attılar.
Tehlikeye savaştı, yıllarca savaştı. elli bin canımız gitti, öldü. Selahattin Demirtaş bir kışını burnunu bile kanatmadı hapiste. Selahattin Demirtaş'ı cezaevinden çıkarma, Abdullah Öcalan'ı çıkarmaya çalış, Biji Serok Apo diye meclis çatısı altında bağır. E olmaz. E olmaz. E olmaz. Ben de karşıyım kardeşim. Böyle rezillik olur mu ya?
Bir de abi şu da ya şimdi biz sorguluyoruz. Bakın sorgula, sorguluyoruz abi. Yani tamam. Yani silah bırakmak önemli bir olay. Ama
Ya Ferit pardon be canım. Ferit hangi silah be yavrum ya? Ya Ferit artık silah yok, terörist yok Ferit.
hayır bir abi
Ellerinde silah olan terörist yok dağlarda kalmadı çocuğum. Süleyman Soylu'yu niye yediler? Süleyman Soylu'yu niye yedi Erdoğan? seksen altı tane terörist kaldı dediği için yedi. Süleyman Soylu deseydi ki sekiz bin altı yüz terörist daha var deseydi Süleyman Soylu hala İçişleri Bakanı'ydı. E ben Süleyman'a bunu söyledim desin, hayır desin. Bana böyle bir mesaj gelmedi desin, yalanlasın, kanıtlarım. Oğlum dedim seni bak yiyecekler. Sen niye rakam veriyorsun? seksen altı terörist kaldı. Ha seksen altı terörist kalır mı? Dersen seni alırlar kardeşim. Ya terörist yok. Bunu bizim devletimiz de biliyor, Amerikalılar da biliyor, Avrupalılar da biliyor. Terörist dedikleri şeyler Y P G, P Y D çatısı altında silahlı, paralı, maaş alan, sigortalı askerler oldular artık. Hangi silah yakıyorsun? Hangi silahı? Silah yanar mı ya? Demir yanar mı ya? Yansa ne olacak ya?
Evet abi.
Yerine yenisini alar koyar, alır koyar ya.
Bir de abi şu bir de abi şunu da sorguluyorum. Hani, e, şimdi ta, ka, yani bir barış ortamı, hani barış barış diyorlar ya, tamam. E, bakıyorsun hani koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kurucu önderler diyor. Yok şunu diyor, bunu diyor. Ya barış olsun da lanet olsun desin diyeceksin. Diyeceksin. Desin ya. Barış gel. Abi karşı tarafa bakıyorsun. Ne P Y K'nın önde gelen isimlerinden, ne S D G'den, ne Y P G'den bir özür, bir biz de bak bunu yaptık, şundan dolayı oldu. Kusura bakmayın, hadi artık öpüşelim, barışalım. Böyle bir şey yok. Olmadığı gibi bugün gördüm de S D G'nin işte e, önde gelen isimleri bir poz vermişler. Hatta birazdan bulursam veririm. Arkada harita var abi. Haritada Hatay Türkiye'nin değil. Şimdi bu mu barış? Böyle mi barış? Hatay, Hatay onların sınırı, sınırı içerisinde gözüküyor. Birazdan veririm. Şimdi ne oluyoruz? Nasıl bir ortamdır bu? Hani herkes elini vicdanına koysun. Bak DEM Partililer de siz, herkes vicdan desin ki ya bir dakika burada bir sorun yok mu? Ayrıca yani bir böyle e, kazan gibi bir şeyin içine üç beş tane keleşi koyunca da olmuyor. Çünkü o, o adamların nerede olduğunu biliyoruz. Suriye'deler işte. Şu an dün işte olaylar başladı. Birbirlerine girdiler şeyle. E, Suriye Milli Ordusu'yla Şara, Şara'yla birbirine girdiler. Ben şunu demeye çalışıyorum. Bu kadar bir gariplik var ya.
Ama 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 Ferit'ciğim bak, bir de olaya şöyle bakmak lazım değil mi acaba diye düşünüyorum.
Bir gariplik var bu olayda. Peki.
Ben de bir fikir ben de bir fikir jimnastiği yapayım. Bir, ben Türkiye'yi yönetenlerden biri olsam ya da karar alıcılardan biri olsam, bunu son beş yıldır anlatmaya çalışıyorum. Suriye'de kurulabilecek olan bir özel devleti değil, orada bayağı bildiğim bir Kürt devleti kurulmasını desteklerim. Ve ondan sonra da o devletle siyasi, iktisadi, askeri her türlü konularda işbirliği yaparım. Ya ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'yim. Ben korkarak yaşamam. Ben korkmadan yaşarım, korkmadan yaşatırım insanlarımı. Orada kurulacak, Kuzey Suriye'de kurulacak bir Kürt devletinin Hatay'da ne işi var Ferit? Ya bunlar bak Ferit. Dün iki gündür Suriye'deki savaş kiminle kimin arasında? Müslüman Kardeşler Örgütü'nün silahlı kuvvetleriyle P Y D, Y P G silahlı güçleri arasında. Bu savaşı kim tahrik ediyor? Ha, Y P G, P Y D haklı olduğu anlaşılsın diye Amerika Birleşik Devletleri tahrik ediyor. Kime karşı? Erdoğan'a diyor ki bak Erdoğan, bak gel bu işten sevdadan vazgeç. Sen Hamas konusunda Hamas'ı artık eleştir. Trump diyor ki Erdoğan çok iyi bir insan diyor. Hamas ona çok saygı duyuyor. Hamas onu dinliyor diyor. Bu ne demek biliyor musun? Hamas'ı bu bölgeden çıkartacak olan bir tek lider vardır, Erdoğan'dır. Öbür taraftan da Müslüman Kardeşlerin silahlı kuvvetleriyle eski yani Esad karşıtları ile P Y D'lileri, Y P G'lileri savaştırıyor. Diyor ki bak eğer diyor biz Suriye'de tam bir hükümet kurar, Y P G, P Y D'nin silahlarını Suriye'deki devletin yani rejimin ya da Şara'nın ordusuna teslim ederlerse bu insanları keserler diyor Trump. Trump veriyor bu. Bu akıl Amerika'nın aklı değilse ben bu işi hiç bilmiyorum. Ama böyle bakmak lazım. İnsanlarımız böyle bakmıyor. İdeolojileri köreltmiş insanları. Herkes kendi inancına göre bakıyor. Kendi yaşam tarzına göre bakıyor. Kendi siyasi inancına göre bakıyor. Hayır efendim. Genel bakın ya, kocaman devasa panoramik bakın Allah aşkınıza ya.
Abi çok güzel bir yere gel. Abi harika bir yere geldin. Bu fikir, bu akıl A B D'nin aklı değilse ben de neyim dedi Memduh Bayraktaroğlu. Bitti. Nokta. Ben de diyorum ki küresel güçlerin bu coğrafyada hangi ülkeye parmak attılar da mutluluk gelmiş? Ondan diyorum hani ben demin biraz hani alındım, biraz da kızdım hani işte o e, karşıt görüşlerde DEM Partili izleyicilerimiz var. Hepsini de severim, sayarım, o ayrı bir şey ama kardeşim particilik yapmayın.
Yapmamak lazım.
M H P'liler particilik yapmayın, liderinizi eleştirin. A K P'liler particilik yapmayın, liderinizi eleştirin. C H P'liler particilik yapmayın, liderinizi eleştirin ki iktidara gelin. Benim hayat felsefem bu. Onun için siyasi, ya burada bir küresel bir oyun var ve buradan bakın Kürtler, Türkler, Lazlar, Çerkezler neyse biz mutlu çıkamayacağız. Çıkamayacağız. Ama şu var, Memduh abi her zaman söyler, barış. Abi zaten en büyük hedef, en büyük idealimiz o. Bu coğrafya hak etmiyor bu yüzyılda böyle bir silahlı mücadeleyi. Ama burada bir gariplik var dedim ya. Bir şey demedim ya, kızmayın. Bir gariplik var. Burada bir gariplik var. Ve bunu, bunu halk olarak sorgulamak zorundayız. Zorundayız. Yoksa diğer türlü tabii ki yani bu, bu iş bitsin. Bu ne saçmalıktır ya. Silah milah falan. Ama işte geldiğimiz noktada bir sorun var. Bir gariplik var. Memduh abi çok güzel söyledi. Selahattin Demirtaş niye içeride? Ne oluyoruz? Neden? O zaman çıkartın.
Hani demokrat Kürtler, neredesiniz demokrat Kürtler? He, Selahattin Demirtaş için niye sesinizi çıkarmıyorsunuz? He, niçin? elli bin kişinin katili için Sero diyorsunuz, bağırıyorsunuz, Serok Apo diyorsunuz, yaşasın Önder Apo diyorsunuz. Kürt siyasi hareketinin gerçek demokrat temsilcisi Selahattin Demirtaş hiçbir suçu olmadığı halde, hiç kimsenin canını yakmadığı halde, hiçbir yolsuzluğa bulaşmadığı halde hapiste, onun için sesinizi çıkarmıyorsunuz. Ya ayıptır, yapmayın ya, etmeyin, eylemeyin ya. Ya bu ülkede demokrasiyi getirmeyenler kadar demokrasinin getirilmesini böyle yaparak engel olan Kürtlerin de zararı var. Ben olsam Türkiye'de bin dokuz yüz seksenden sonra Kürt siyasi hareketini desteklemek yerine terör örgütünü orduyla, hatta orduyu görevlendirerek savaştıran bütün siyasi iktidarları yargılarım, mahkum ederim. Kardeşim niye bunun çözümünü İngiltere gibi, İrlanda ile İngiltere arasında yahut da İspanya'da olduğu gibi neden bunun sor-, bu sorunu silahsız çözmediniz? Neden?
Var mı soran? Yok. Ama ne yaptılar? Terör bölgesi ilan ettikleri bölgede öğretmenlik yapana İstanbul'da öğretmenken bir maaş verirlerken orada üç maaş verdiler. E böyle terör biter mi? Açın Milliyet Gazetesi on üç Ekim bin dokuz yüz doksan dört, on dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan dört. Memduh Bayraktaroğlu Güneydoğu, Güneydoğu barış istiyor. Anlattım bunları o zaman ben. Anlattım da ne oldu? Milliyet'ten bile kovuldu. Ya, ya, ya olmaz ya. Ya Ferit ben bıktım artık haklı çıkmaktan çocuğum ya. Ama Türkiye ünlülere bayılan, ünlü, çok ünlü olacak. Ünsüzse aman falan yapıyorlar. Ya böyle olmaz. Söylenene bakın, kimin söylediğine bakmayın. Söylenen sözün gerçekçiliğine, doğru olup olmadığına bakın. Akılcı olup olmadığına bakın. Alişan bir şey söylese, Alişan var ya Alişan, abi benim söylediklerimden bin kere daha çok dikkat çeker. Ne yapayım abi ben ya? Ya ben Demet Akalın'la mı anlaşayım konuştuklarım duyulsun diye? Sibel Can'la mı anlaşayım? Ben üreteyim, Sibel Can'a davet edeyim. Ya kızım şunları sen söyle benim adıma diyeyim. Öyle mi diyeyim? Ya da Bülent Ersoy'a. Ya böyle bir ülke olmaz ya. Ya olmaz böyle bir ülke ya.
Ana mesaj şu. Hepimiz barış istiyoruz ama böyle değil. Burada bir sorun var. Burada bir sorun var. Eksik taraflar var.
Barış istiyoruz.
Bu, bu, bu garip bir olay yani. Yoksa barış, hani hep beraber bir şekilde bu sorunu çözeceğiz. Barış sağlayacağız. Buna inancım tam ama bu şu anki siyasetçilerin uyguladığı politika çok ilginç. Tehlikeli. Farklı bir şey. Bak.
Çok tehlikeli.